Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir karışık turşu yapacağız arkadaşlar. Ben öncelikle ön hazırlıklarımı yaptım, sebzelerimi yıkadım. Ee, gördüğünüz gibi doğrama işlemine de bu şekilde geçmiş oldum. Malzeme listesini yine açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olup beğenmeyi de unutmayın. Haydi bismillah deyip tarifimize, yapım aşamasına bu şekilde geçelim. Yıkadığımız havuçları, acurları halka halka arkadaşlar doğrayalım. Acurların çok ince olmamasına dikkat edelim. Çünkü içinde diğer sebzelerin içinde erimesini istemiyoruz. Ee, diğer sebzelerle de yapabilirsiniz veya elinizde olan malzemelerle e, de bu turşuyu yapabilirsiniz.
Doğrama işlemini tamamladım arkadaşlar. Kornişonlarım şöyle çok küçük küçük olduğu için bunları doğramak istemiyorum. Bu şekilde kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada cin biberimi de bu şekilde kullanacağım. E, gördüğünüz gibi havuçlarımı, e, acurlarımı ve biberlerimi doğradım. Şimdi hepsini bir büyük kazanda karıştıracağım. Büyük kapta karıştıracağım. Ve ardından kavanozlama işlemine geçeceğim.
Arkadaşlar kazanımın içine sırasıyla malzemelerimi ilave edeceğim. Öncelikle şöyle doğramış olduğum acurlarımı ilave ediyorum. Ardından biberlerimi, kırmızı ve yeşil biberimi ilave ediyorum. Şöyle yine biberlerimi koyuyorum. Ve havuçlarımı da ilave ediyorum. Son olarak da doğramış olduğum sarımsaklarımı da koyuyorum. Bütün malzemelerimi karıştırdım arkadaşlar. Şimdi kavanozlama işlemine de geçebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi kornişonlarımı dediğim gibi tüm tüm ilave etmek istiyorum. Geri kalanını doğradım. Kornişonların sadece şu kısmını, sap kısmını arkadaşlar aldım. Diğerlerini de şekildeki gibi doğradım.
Bu arada arkadaşlar diğer kış hazırlıklarımı, diğer turşu tariflerimi yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kış hazırlıkları kategorisinden diğer turşu çeşitlerimi de tariflerini izleyebilirsiniz. Eğer abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaşlar şimdi kavanozlama işlemini tamamladım. Tam tamına şöyle birer litrelik kavanozla on adet kavanoz, on kavanoz ve bir tane de yarım kilogramlık şu küçük kavanozlardan çıktı. Şimdi diğer işleme her kavanoz için arkadaşlar şöyle kaya tuzu kullanacağım. Bunu incesini de kullanabilirsiniz. Şöyle birer yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Her kavanoza bir yemek kaşığı olacak arkadaşlar, unutmayın. Ama buna yarım yemek kaşığı koyacağım. Şimdi şöyle sırasıyla koyacağım inşallah. Ve üzerlerine arkadaşlar şöyle çok doldurmadan, hatta silme de diyebilirim. Şöyle limon tuzu ilavesi yapıyorum. Şu şekilde. Ve arkadaşlar e, kaya tuzu ve limon tuzunun üzerlerine şöyle birer tatlı kaşığı da şeker ilavesi yapıyorum. E, aynı böyle hazır alınmış turşular gibi oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır oluyor. Kesinlikle bu yöntemle e, birçok böyle turşu çeşidini kavanozlayabilirsiniz. Ama kavanozlarınızın muhakkak e, metal kavanoz kapaklarının metal olması gerekiyor. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde. Son olarak arkadaşlar şöyle bir litrelik kavanozlarımızın üzerlerine şöyle birer çay bardağı sirke ilavesi yapıyorum. Şöyle yarım olanlara da yarım çay bardağı ilave yapacağım. Şimdi şu şekilde hemen sirkelerimi koymaya devam ediyorum. Son olarak da arkadaşlar kaynar suyumuzu şöyle fokur fokur kaynar suyumuzu şöyle kavanozlarımıza dolduruyoruz arkadaşlar. Çünkü çokça soru geliyor. Diyorlar ki kaynamış su mu veya kaynatılmış soğutulmuş su mu? Arkadaşlar şimdi kaynamış su diyorum. Bakın altında hala sirkesi olduğu için rahatlıkla tutabiliyorum. Sıkıca kapattım ve ters çeviriyorum. Arkaya şu şekilde alıyorum. Sizlere tekrar göstermek istiyorum. Şöyle kaynar su, bakın buharı daha yeni çıkıyor. Şöyle ağzına gelene kadar dolduruyorum. Kavanozumuzu şöyle sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Bu uzun süreli saklıyor biliyorsunuz arkadaşlar ve kaç yıldır bu, bu yöntemi yapıyorum ve o kadar memnunum ki bu yöntemde, kesinlikle sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum.
Turşuları arkadaşlar bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Eğer eviniz çok soğuksa hatta üstüne bir şey de örtebilirsiniz daha geç soğuması için. Şimdi bu şekilde iyice soğuduktan sonra, e, yani, e, doğru tarafını çevireceğim. Ben yaklaşık şöyle altı yedi saat kadar bu şekilde bekleteceğim inşallah. Ardından doğru tarafını çektikten sonra sizlerle de tekrar paylaşacağım. Kavanozlarım soğudu arkadaşlar. Hatta şöyle, e, on iki saat kadar beklettim. İyice üstüne de bir sofra bezi örttüm. E, kapaklarım içine de iyice çekti. Şimdi kilerime kaldırabilirim. En az on on beş gün boyunca bir fermentasyon süresi olacak. Ardından servise, yemeğe hazır hale gelecek arkadaşlar. Ee, bu şekilde birçok, e, turşuyu da bu şekilde, bu yöntemle yapabilirsiniz. Eğer ki kapaklarınız böyle biraz, e, bombili gibi içine çekmemişse buzdolabında bekletirseniz o içine çekiyor olacaktır. E, bu şekilde arkadaşlar bir tarifimi ve videomun daha sonuna geldik. Diğer turşu, e, çeşitlerini, diğer turşu tariflerini de yine kanalımdan bakabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Başka tariflerde de, başka videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.